Buyurun.
Pervin Hanım efendim, Sırrı Süreyya Önder Bey'in taziyesini Adıyaman'da kabul ediyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ben sevgili Sırrı Süreyya Önder yoldaşıma bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Bugün onun taziyesi için Adıyaman'a geldik. Ama bugün başka bir haber de geldi bize. PKK'nın yaptığı açıklama doğrultusunda kongresini topladığını ama detaylı açıklamaları önümüzdeki günlerde yapacağını duyurdular. Bu tabii ki önemli bir gelişmeydi. Yani başlı başına kongrenin toplanması bile bu sürece verdikleri önem ve bu sürece bir katkı anlamında anlaşılmalıdır bence. Bundan sonra barışın mihenk taşları döşenecek artık. Türkiye istediği o barış sürecine, demokratikleşme sürecine elbette ki bundan sonra çok daha hazırlıklı ve çok daha farklı bir şeyle girecek. Ben açıkçası tarihi bir dönem, tarihsel bir dönem olarak değerlendiriyorum bugünkü açıklamayı. Ancak bugünü Sırrı Süreyya Önder'in görmesini çok arzu ederdim. Emeği çok büyük arkadaşımın, yoldaşımın. Bugünü göremedi ama bu emeğini asla Türkiye halkları unutmayacak. Biz de bu barışı ona elbette ki armağan edeceğiz, böyle söyleyeyim.
Açıklamasında efendim.
Pervin Hanım, uzun süredir bu kongrenin toplandı. Şimdi bu fesih kararı alındı. Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Sizin beklentileriniz nedir?
Bu soruya ek olarak belli bir kısa bir süre sonra detaylarının netleşeceği söylendi de bu takvim belli mi efendim?
Henüz takvim belli değil. Yani zor bir kongre toplantısı oldu biliyorsunuz. Yani PKK'nın kongreyi toplaması öyle çok kolay bir şey değil. Günlerdir beklediğimiz bir şey. Hatta tarih de belirtilmiş. 3 ve 7 Mayıs tarihlerinde toplantıyı yapmışlar. Açıklamada öyle söyleniyor. Zor olan bir şey gerçekleşti. Tarihi bir şey gerçekleşti ama bir hani ne zaman detaylı bir açıklama yapılacağına dair elimizde net bir şey yok. Fakat şimdi sıra elbette ki demokratikleşme alanında adımların atılması. Bu çok önemli elbette ki. Biz bu sürece inanıyoruz, bu sürece güveniyoruz. Türkiye'ye barışın geleceğine yürekten inanıyoruz. Bunun için de mücadelemize elbette ki devam edeceğiz. Kolay bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz. Yıllardır verilen bir emek var bu alanda. Bu emeğin çabaları ve bu emeğin en azından bu sürece gelmesi bile büyük bir şey. O yüzden şimdi herkes barışa odaklansın, şimdi herkes Türkiye'nin geleceğine odaklansın ve atılacak olan adımlar elbette ki Türkiye'yi demokratikleştirecek adımlar olacaktır. Buna da yürekten inanıyoruz. Suikast olarak değerlendirmiyorum. Bir trafik kazası geçirdim. İtalya'da konferans için gitmiştim İtalya'ya. Ve bu trafik kazasında hani bir suikast olarak değerlendirmeyi de uygun bulmuyorum.
Sağ olun efendim.
Teşekkürler efendim. Çok sağ